Merhaba arkadaşlar.
En büyük başkan bizim başkan.
Daha farklı etkinlikler yapacağınız yeni gençlik merkezlerimizi hizmete alacağız. Genç Kuşak projesiyle daha başarılı işler yapabileceğimize, daha iyi işler çıkaracağımıza inandık. Kültürel, sosyal faaliyetlerimiz, gezilerimiz, turlarımız, söyleşiler, daha fazla aktiviteler gerçekleştireceğiz. Gençler mutlu olmadığı zaman o şehrin geleceğinin de olmadığına inanıyoruz biz.
Ortam çok eğlenceli. Arkadaşlarla eğleniyoruz.
Güzel bir etkinlik.
Burada stresimi atıyorum, çok mutluyum.
Genç kuşak ile genç olmak bir başka.